شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edinceye kadar Ramazan'ın son 10 gününü itikafta geçirmişti.
Şehri Ramazan elveda.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 günü geldiğinde, ibadet hususunda gayretini daha da artırır, gecesini ihya eder ve ailesini de uyandırırdı.
Elveda, elveda, şehri Ramazan elveda.
İtikafa giren günahlardan uzak kalır ve kendisine, tüm iyilikleri işleyen gibi sevap yazılır.
Şehri siyam elveda.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gününde itikafa gireceği yere çekilir ve Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 gününde araştırın derdi.
Elveda, elveda, şehri siyam elveda.
Her kim inanarak ve karşılığını Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni ibadetle ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır.
Elveda, elveda, şehri siyam elveda. Elveda, elveda, şehri Ramazan elveda.